Merhaba arkadaşlar. Belaya hazır olun. Hem de çifte belaya. Bu sözleri hatırladıysanız, size yabancı gelmediyse, evet, animeden Roket takımının sözleri. Bugün size e, Roket takımıyla Roket takımının lider Sierra'sıyla maçımızı göstereceğim. Yanda da görüyorsunuz lider Sierra'yı. Roket takımından bir Pokemon'u kurtarmaya çalışacağız. <clears throat> Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada tekrar hatırlatmak istiyorum. Ünlem çek yazın videoların altına. Zor bir şey değil arkadaşlar. Şu arkamızda gördüğümüz güzel figürlerden birini hediye edeceğiz. Bekliyorum. Geçelim videomuza. Lider Sierra'yı görüyorsunuz sol tarafta. Battle diyelim. Lider, roket takımının liderleriyle maç yapabilmek için roket radara ihtiyacınız var arkadaşlar. Ben onu kazanmıştım. <clears throat> Tamam. Zaten seçmiş takımı ama bir değişiklik yapalım. Blaziken'i çıkartalım. Blaziken'in yerine Sceptile oynatalım. Böyle başlayalım. Roket takımında roket takımıyla maç yaparken dikkat etmeniz gereken öncelikli şeyi tekrar söylüyorum arkadaşlar. Değişiklik yapmanız gerekiyor. Bakın zaten çok iyi vuruyor Sneasel. O Capital'a da bayağı iyi vuruyor. Neredeyse canını bitirdi. Değişiklik yaptım ki bir saniye boyunca atak etmiyor. O bir saniye bayağı katkı sağlıyor. Bakalım tekrar bir atak yetişir mi? Sneasel atak yaptı. Burada kalkanımı kullanacağım. Şimdi biz atak yapalım tekrar. Leaf Blade yollayalım. Son kalkanını alacağız. Bir atak daha yetişir mi? Yetişti. Çok iyi oldu yetişmesi. Capital'ın avantajlarından bu. Hızlı doluyor şarj atağı. Güzel. Sneasel'ı bitirelim. Aldık. Ampharos. Ampharos'a da bir tane atacağız. Leaf Blade. Ampharos iyi elektrik Pokemon'larından. Değişiklik yapabilirim. Yaptım. Aggron'a geçtim. Yani burada bir dakika sonra doluyor ya arkadaşlar değişiklik hakkınız. O değişikliği hemen kullanın. Başka türlü çok zorlanırsınız. Özellikle de liderlerini yenmek için. Aggron'la bir Heavy Slam attık. Pek etkilemedi.
Atak gelecek. Kullanalım burada son kalkanımızı. Power Gem. Güzel. Bir tane şarj atak dolduracağız sanırım. Kingdra. Elektrik Thunder da olabilirdi ama hangisini seçtik? İlk önce Heavy Slam'a bastık. Thunder daha çok hasar verebilirdi. O işte. Hiç hasar vermedi. Hmm. Bir Weather Ball yollayalım. Bakalım almaya yetecek mi? Yetmedi. Burada biraz daha vurup değişiklik yapacağım. Yapamadan direkt indirdi. Neyse, Hippowdon'a vuramıyor. Hippowdon'la kazanıyoruz. Lider Sierra'yı yeniyoruz. <clears throat> Ahlar ruhlar içerisinde Lider Sierra mağlup oldu. Bir tane yumurta kırmışız. Kırma görevi varmış, onu tamamlamışız. altı tane poke topu verdi. Sneasel büyük ihtimalle. Sneasel'ı yakalamak için. Burada bir tane Peanut Berry atalım. Klasik. Grit attık. Çıktı topunun içinden. Bir Peanut Berry daha atalım. Sneasel'ın şekerinden pek fazla yok bende. Yine çıktı. Peanut Berry ile alamayacağız sanırım. Biraz beri atalım. Çöpe attık topu. Son iki topum. Excellent geldi. Güzel. Peanut Berry'siz aldık. üç şeker verdi. Peanut Berry ile alsaydık altı şeker verecekti. altmış dört Sneasel şekerine ulaşmışım. Gördüğünüz gibi en altta Evolve'nin yanında yazıyor. yüz şekerine ihtiyacımız var arkadaşlar. Hemen I V'sini kontrol ediyorum. O I V fena değil. Tamam. Kalsın. Roket takımı lideri Sierra'yı böyle yendik arkadaşlar. O bir kim verdi? Mantini. O Mantini de çok nadir çıkan bir Pokemon. Pek bulunmuyor arkadaşlar.
Bir görevi tamamladığımız için onu verdi. Açtık. yirmi şekerimiz olmuş Mantine. Mantine'in gelişmişi yok zaten arkadaşlar. sekiz yüz seksen bir Combat Power'lı. Su ve uçak, uçan Pokemon. Bubble on iki, Water Pulse yetmiş. Tamam. Diğer hediyelerimi gösterecek mi? Hmm. iki bin Stardust, yirmi Poke topu, altı bin X P verdi. Bir de Pokemon daha verecek. Shimeko. Psişik Pokemon'u. İşte çok iyi sayılmaz. Hangisi? Psyshock vuruyor. Şarj atağı altmış beş. Buradan sadece Pokemon çıktı herhalde bu seferlik. Burada da görevler var arkadaşlar. Catch üç Whismur. üç tane Whismur yakala. Evil ve Feebas. Feebas'ı geliştir, evrim geliştir diyor. Bu diğer bir görev. yedide sekiz yazıyor arkadaşlar. sekizde yedi yazıyor daha doğrusu. İki görev daha yapmam gerekiyor. Biri şu an yapmaya çalıştığım. kırk tane çimen veya e, bitki veya psişik Pokemon'u yakalayın diyor. sekiz tane yakalamışız. Daha otuz iki tane yakalamam lazım. Bu da Meltan görevi. Meltan görevinde de beşincideyim. Grimer geliştir diyor. Ee, Slugma ve Gulpin'de yakala diyor. Biz üç tane yakalamışız. Bunlar da burada biten görevler. Bayağı da görev bitirmişiz. Bugün roket takımı ile maçı gösterdim size. Nasıl yenebileceğinizi biraz daha püf noktalarını gösterdim. Teşekkür ediyorum. Videoların devamını istiyorsanız like atmayı, alttan da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.